Olduğu gibi. Rica ediyorum hepinizden. Sevgili Burçin Orhon'u davet ediyoruz. Sımsıkı alkışlarınızla.
Bundan söyleyeyim peki. Hep geliyorum ben bu programa başından beri.
Bu kapalı.
Yok aç, açık şimdi açtılar. Sürpriz yaptım da onun için ben genelde hiç konuşmuyorum biliyorsun. Bismillah deyip sahneye atıyorum ama kıskanıyorum. Herkes bir şeyler söylüyor. İşte onu seviyorum diyor, bunu sevmiyorum diyor. Değil mi? <laughs> Ben de diyorum ben şunu söylemek istiyorum. Hepinizi çok kıskanıyorum. Böyle her ağzınızı açtığınızda böyle harika bir sesler çıkıyor. Ben açıyorum hiç öyle bir şey çıkmıyor.
Sen çok güzel oynuyorsun ama ya. Biz senin gibi oynayamıyoruz ya.
Ha, ben aslında onun için konuşmak istedim. Ee, bu fazla kilomdan ötürü özür dilemek istiyorum herkesten. Bir hastalık durumları oldu. Hafif bir fazla kilo durumları var. Ama yönetmenimi kıramadım. Ayşe. Neyse e, onun için onu söylemek istedim. Özür dilerim.
Bence çok güzel görünüyor değil mi? Siz ne dersiniz?
Hadi hadi ya yapma. <laughs> Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. E, Fahir Atakoğlu'nun parçasıyla dans edeceğim. Bunu belirtmeden geçemiyorum. Çünkü bence çok çok güzel bir parça. İnşallah ben de onunla dans etmeyi beceririm. Çünkü bugün ilk defa deneyeceğim artık.
Bravo Fahir, bravo Burçin.